Hala çözemedim.
Direksiyon kilitlenmiş olabilir. Bir daha çevir. Bekle. Tamam. Şimdi debriyaja basılma ayağın.
Hı hı.
Tamam. Bire tak. Tamam. Şimdi gaza basmana gerek yok. O biraz önce gösterdiğim gibi şey yapacaksın. Arabanın kendi motorun devriyle ufak ufak kaldıracaksın arabayı. Ben şimdi el frenini bırakıyorum. Sen ufak ufak arabayı debriyajından kaldıracaksın ayağını. Araba hareket edince birkaç metre gittikten sonra da tekrar debriyaja basıp frene basacaksın. Tamam mı? Aferin. Tamamen çek ayağını debriyajdan. Şimdi debriyaja bakmana gerek yok. Bir ayağın frende, bir ayağın zaten şeyde.
Evet.
Aferin.
Frene basayım.
Şimdi hiç şey yapmadan ayağın frende olsun. Şuraya gir. Çevir. Tam çevir. Çevir, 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 çevir. Hızlı hızlı. Tamam. Düzelt şimdi tekrar. Şimdi debriyaja bas. Debriyaj sola bas. Frene de bas. Tamam. Şimdi boşaldık. Şimdi ayağını debriyajdan çekebilirsin. Niye? Çünkü boşaldık. Değil mi? Şimdi yavaş yavaş ayağını frenden çek. Geri geri gel. Evet.
Arkamı göremiyorum yalnız.
Görmene gerek yok. Yani ben görüyorum. Gel sen.
Tamam dur dersin o zaman.
Tamam. Gel. Şimdi aynı şekilde sola çevirmiştin ya biraz önce. Şimdi frene bas. Yavaşla biraz. Tamam. Şimdi sağa çevir. Sağa çevir direksiyonu.
Full mü?
Full. Hı. Tamam. Şimdi bu aşamada artık araba ne oluyor? Kaldı. Yokuş olduğu için gelmişti.
Hı.
Şimdi durdu. Şimdi tekrar debriyaja bas. Bas debriyaja. Evet. Geriye tak şimdi arabayı. Aferin. Şimdi aynı şekilde yavaş yavaş debriyajı ayağına çek. Çok yavaş. Evet. Çevir şimdi sağa doğru direksiyonu. Tekrar bas debriyaja.
Evet.
O, olabilir.
İstop et.
Böyle heyecanlı olabilir. <laughs> Tamam.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Şimdi tekrar debriyaja bas. Heh.
Debriyaj bir yerden sonra itmeye başlıyor kendini.
E çünkü pedal biraz sert. Sen de daha çocuk olduğun için pedalın sertliğine alışamadın. Buna alışmak biraz zaman alır.
Evet.
Tamam. Şimdi tekrar debriyaja bas.
Şimdi
Arabayı çalıştır.
tekrar debriyaja bastım.
Evet. Kontağı kapat aç.
Annem de hep arabayı stop ettirirdi böyle.
Evet. Çalıştır. Tamam. Şimdi direksiyonu düzelt.
Araba şeyde ama.
Bu araba sola mı dönecek? Evet.
Ne yapacağız? Frene basayım.
Yürü. Tak bire. Ayağını kaldır debriyajdan. Yavaş yavaş kaldır. Devam et. Evet. Aferin. Düz git şimdi oraya kadar. Çöp tenekesinin oraya kadar git. Sonra ayağını yavaş yavaş debriyaja basıp freni bas ve dur. Ya da şuraya dümdüz park edebilirsin.
Şuraya mı?
Ha. Tamam, debriyaja bas. Biraz daha git.
Araba kaldı.
Git biraz daha. Tamam, bas debriyaja, dur tekrar. Aferin.
Evet.
<laughs> Tamam, zaten duracaktık. Aferin sana.
Araba bizde kalıyor mu?
İlk deneyim için süpersin. Tebrik ediyorum seni.
Araba bizde kalıyor mu?
Tebrikler.
Tam da araba bizde kalıyor mu?
Evet, bir de kalıyor araba.
Tamam.